Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sinsi goblinlerimizle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Troll düzen yapacağız. Hatırlarsanız devlerle yapmıştık, süper devlerle troll düzenimizi. Çok beğendiniz, dediniz ki devamı gelsin. Ben de çok farklı bir düzenle arkadaşlar sinsi goblinlerle devam edeceğiz. Şu an köy binası 10 hesabımızdayız. Köy binası 13. Bekir abimizin hesabına geçeceğiz. Ancak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Dünkü canlı yayınımda bana destek veren herkese çok ama çok teşekkür ederim. Şimdi gözlerinizin önünde arkadaşlarımıza altın biletlerini alacağım. Hatta arkadaşlar ekranda yansıtacağım. Aldığıma dair göstereceğim arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim. Yedek seçmemin sebepleri de şöyle arkadaşlar. Yedeklerden asıllar bana dönmedi. Asıl iki kişi bana dönmedi arkadaşlar. O asılların yedekleri bana döndü. Yedeklere otomatik gidiyor. Dedim ki yedekleri böyle seçeceğim. Son olarak da 4 kişi bana dönüş yaptı arkadaşlar. 4 kişi bana dönüş yaptı. 5. kişi bana dönüş yapmadı. Alp Öztürk ve Vedat Akdağ mıydı? Akbağ mıydı? Çok hatırlayamadım bu iki kardeş. Alp Öztürk asıl tahliliydi. Vedat da onun yedeğiydi arkadaşlar. İkisi de geri dönüş yapmadı. Onlar geri dönüş yapmadığı için bir altın biletimiz şu an fazladan. Sizce o fazladan altın bileti ne yapalım? Yorumlar kısmına bir yazın arkadaşlar. Onu da size göre bir çözüm önerisi bulalım. Şimdi hızlı bir şekilde alalım arkadaşlar. Satın al diyeceğiz buradan. Ödeme başarılı oldu ve hop, altın bilet satın alındı arkadaşımıza. Engin'cim hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum kazandığın için seni de. Şöyle bunları toparlayalım toparlayabildiklerimizi arkadaşlar. Engin de maşallah her şeyi var ha. Kahraman kitabı, büyü kitabı, güç iksiri alamıyoruz. Onları sonra kendisi alır. Savaş kitabı ve bir taşta bağış geldi. Hayırlı uğurlu olsun Engin'cim. Şimdi sıradaki köyümüze geçelim. Bu ara dedim ya 4 kişi döndü. Bu 4 kişinin ikisi Gmail'e kayıtlı. Benim tüm hesaplar Supercell ID'ye kayıtlı olduğu için arkadaşlar çıkış yapamıyorum. Dedim ki ben de size akşamdan alacağım. Sözüm söz olsun. Telefona kaydedeceğim Gmail'lerinizi. Hani merak etmeyin dedim o iki kardeşimize de. Dedim videodan sonra sizinkilerini de alacağım diye. Şimdi burada diğer kardeşimizinkinin hemen altın biletini satın alalım arkadaşlar. Yani onu da yarınki videoda göstereceğim size, bilgim olsun. Ödeme başarılı oldu. Bu kardeşimize de altın biletini satın aldık arkadaşlar. Şöyle şunları bir toparlayalım. Hayırlı olsun. Güzel kardeşim benim, güle güle, güle kullan. Şöyle. Abi burası nasıl boş oluyor lan? Bu ödülü zaten aldım mı diyor. Gördünüz mü siz? Burası sanki boştu. Normal şartlarda imkansız boş olması. Neyse sıkıntı yok. Vardır işin içinde bir şeyler. Bu kardeşimize de altın bileti aldık. Dediğim gibi bir tane altın bilet fazladan kaldı. İki kardeşimize de sonra alacağım. Bunun bilgisini de vereyim arkadaşlar. Biliyorum çok uzadı ama gözlerinizin önünde almak istedim. Kimsenin hakkını yemediğimi göstermek istedim arkadaşlar. Çok arkadaş diyorum. Lafın gelişi işte, anlayın siz de. Hadi bakalım. Mümin düzeni at bakalım. Düzeni at bakalım. Hızlı bir şekilde Mümin de düzenimizi atsın. Bakalım. 24 9 dakika var.
24 tane çıkıyor. 13 elmas. Abi ne yapsam bilemedim. Şöyle orduya goblin almak istiyorum. Goblin. Abi şunu da iptal et hatta. Şunu da goblin. Ya iptal etme. Tamam, goblin isteyelim. Goblin olursa yazamıyorum. Goblin olursa güzel olursa güzel olur. Güzel olur diyeyim. Şimdi şunları bir sil abi. Onayla gönder. Şimdi arkadaşlar şuradan gördüğünüz üzere bir depo, bir savunma, depo, iki savunma, depo, iki savunma, depo, depo. Ondan sonra şurada depolar var. Böyle toplayıcılar derken en sonunda yine klan kalesi. Klan kalesi. Aa abi iptal et, iptal et, iptal et. Yedek eksik ordu. 77 tane var. 77 tane var. Bir dakika dur. Eve geri dön diyelim, yanlış oldu. Şimdi 93 tane yaptık. Böyle biraz yakınlaştırmak istiyorum. Lan nereye yolladın Allah belanı. Neyse sıkıntı yok. Şuradan yollayalım. Sonra hero'larla destek vereceğiz arkadaşlar. Of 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 of. Şöyle yolla. Yolla. Bakalım ne kadar ilerleyebilecekler. Şöyle yollamak istiyorum. Tüm goblinleri yollamak istiyorum abi. Bir de hero'larla abi desteklenirse ne olur? Şöyle ilerlesinler. Yoksa sola kayacaklar. Şuradan bırakacağım bir dahakine hepsini. Allah. Yolla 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 yolla. Hızlı bir şekilde. Abi bir şey söyleyeyim mi? Kaçıncı depoya kadar geldiler? Bayağı bildiğin geldiler. Aa gelemediler. Tekrar. Abi gelemediler. Bu sefer şeyden yapmak istiyorum. Tokmakla falan ilerlettirmek istiyorum. Tokmakla tekrar ilerlettirmek istiyorum. Sonra hero'larla desteklemek istiyorum vesaire vesaire vesaire. Şimdi şöyle. Yo, Allah tokmak nereye gidiyor? Yolla. Yolla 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 yolla. Hepsi sola kaydı. Sıkıntı yok. Yolla. Abi diğer şekil daha iyiydi. Bak hepsini bırakınca nanay. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Teslim ol. Bir de büyülerle desteklersek bakalım ne olacak. Büyülerle, öfke büyüleriyle desteklersek bakalım ne olacak. Şuradan saldır diyelim. Bayağı öfke büyümüz var. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Kaya balonunu yolla abi. Kaya balonuyla hem savunmaları indirmek istiyorum. Hem şöyle yollarsak. Şöyle kral, kraliçe, büyük koruyucu. Salla. Şuraya bir öfke büyüsü. Şuraya dondurmayı çak abi. Şurada tuzaklar var, tuzaklar var.
Öfke büyüsü abi. Dondurmayı çak. Dondurmayı çak. Aa, çakamadım. Aa, öfke büyüsü boşa gitti. Abi herolar zaten halletti hepsini. Abi herolar halletti. Vallahi hepsini herolar halletti. Hiçbir şey yapmadı büyük koruyucu falan falan. Inter Milan. Buradan kullan. Aldık, güzel. Buraya tekrardan at abi. Vallahi 3 dedik. <laughs> Hani 3 dedik derken aldık hepsini. Hatta kraliçe de kaldı. Kraliçe de tek başına indirir diye düşünüyorum hepsini. Oo, savunmalar tabii sol tarafta. Burada amaç depoları halledebilmekti arkadaşlar. Tekrar denemek istiyorum abi. Bu sefer büyü kullanmadan sadece herolarla gitmek istiyorum. Bakalım ne kadar ilerleyebilecekler. Onu görmek istiyorum arkadaşlar. Bayağı bildiğin geldik. Sonuna kadar geldik. Herolar bayağı destekliyor. Bir de büyüsüz yollamak istiyorum. Tekrar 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 tekrar. Hadi bakalım. Hadi abi. Hadi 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 hadi. Bir arkadaşımız video çekerken direkt saldırı yaptı. Yani <laughs> niye bunu buraya bıraktın ki? Zaten asıl amaç hepsini şuradan girip dönmek, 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 dönmek. Yani buradaki taktik hava uçağını alıp troll düzeni üçlemek <laughs> marifet değil ya da bu köyü üçlemek marifet değil. Amacımız burada arkadaşlar köyü temiz temiz üçlemekti aslında ama işte sabote ediyorlar. Sağlık olsun, önemli değil. Bakalım nasıl alacak? Kendisi nasıl alacak? Çok merak ettim. Tamamdır. Şimdi sıra bizde arkadaşlar. Bu sefer sadece herolarla desteklemek istiyorum. Şöyle yollayalım abi. Şöyle yollar ise şöyle at abi. Temiz temiz at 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 hızlı bir şekilde. Yolla. Kraliçeyi unuttum. Bunu at. Sadece hiç büyü kullanmayacağım. Hiç büyü kullanmayacak. Büyü kullanmak yok. Büyü kullanmak yok. Biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim abi. Depoları hızlı hızlı temizliyorlar zaten. Depoları hızlı hızlı temizliyorlar. Şöyle şuradan devam ettireceğiz. Hepsini devam ettireceğiz. Biraz ilerlesinler. Biraz ilerlesinler abi. Allah, dur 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 dur, şaka yaptım. Şöyle yolla. Yolla. Tüm hepsini yolla abi. Buradan kullan. Oo. Bayağı bildiğin iyi ilerlediler. Şu cehennemleri bir atlatabilsek. Cehennemleri bir atlatabilsek. Barbar Kral da bas abi.
Gayet güzel. Şuradan <laughs> yine şeyler çıktı. <laughs> Abi bayağı bildiğin. Orada hop. Buradan bunu kullan. Büyü kullanmak yok. Büyü kullanmak yok. Büyü kullanmak yok. Şuradan bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. Taktik uçağını da aldık. Barbar Kral da şuradan. Al abi hızlı bir şekilde. Ama bak büyülerin ne kadar destekli olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Büyüler baya baya iyi iş yapıyor. Hero'lar da baya iyi iş yapıyor arkadaşlar. Onu da görmüş olduk. Helal olsun la. Vallahi helal olsun. Gayet güzel. Beğendiyseniz arkadaşlar bu serinin barbar versiyonunu da çekmek istiyorum sizlerle birlikte eğer olursa. Bombacı versiyonu zaten çektim. Dev versiyonu çektim. Barbar versiyonu kaldı. Barbar versiyonu da istiyorsanız eğer arkadaşlar aşağıdan bekliyorum. Dediğim gibi bir tane altın bileti kaldı. Bu altın bileti de ne yapalım sizlerle birlikte? Kime alalım? Çekiliş mi yapalım onu tekrardan? Onu da tekrar yazarsanız mutlu olurum. Sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.